Neyse o zaman sonra. BKFC kızın. Böyle seni seviyorumlar yazmış. Korkmaz kızın. 13.01.2002. Bu fotoğrafımı koymuş. Burada böyle stickerlar koymuş. Timraz seni çok seviyorum.
Yazısı da çok güzel.
Timraz. TikTok hesabım Vildan Korkmaz. Takip edeceğim. Ay numarasını koymuş oraya, aramanı bekliyorum yazmış.
Bakayım.
Arayalım mı onu senden özel numaradan? O yoruma neden iki nokta ve büyük D şeyi verdim? Yani piçimse gülüş benim anlatımımla. Videoda aslında çok bir şey yoktu. Sadece ben yayında Ceren'i kişisel olarak tanımıyorum.
Arıyorum.
Bir dakika. Ceren'i kişisel olarak tanımıyorum dememe rağmen o yorum birazcık iyi bir niyetle yazılmış olan bir yorum değilmiş. Ben eski videolarım, ben videolarımın hepsini okuyorum arkadaşlar. Herkesin her yorumunu görüyorum. Okuduğum zaman o videonun yorumunu, yorumda resmen benimle dalga geçiyor. Ceren Hoca sevgili olduğunda da inşallah tanımazsın onu yani. Bana primci demek istiyor. Kesin tanımazsın anlamda. Hani onlar eğer sevgili olsaydı ben tanımıyorum demezmişmişim. O bundan bahsediyordu o yorumda. Ben de gayet güzel bir şekilde ağzının payını verdim ona yani o gülüşle. Salağa bak, yaptığı yoruma bize şey bak.
Sana.
Daha önceden sanki ben onların böyle olaylar olduğunda yanlarındaymışım da prim kasmaya çalışan kişi benmişim gibi şey yapmayın yani, tamam mı? Siz biliyorsunuz o prim kasmaya çalışanların kimler olduğunu.
Arayayım mı?
Ara. Özelden mi
Alo.
aradın? Alo.
Buse abla.
<laughs> Vildan!
Buse abla seni çok seviyorum.
Hediyen geldi bana lan. Çok güzel olmuş.
Buse abla biliyor musun?
Defterine ölürüm senin ya. Onu yazan parmaklarını öperim senin.
Ben sana kurban olurum Buse abla. Ben seni çok seviyorum. Ben kendimi sende buldum. Seni çok çok seviyorum gerçekten.
Ya!
Ben kendimi seni çok...
Ağlama! Ağlama bak, gerçekten sana kurban olurum. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Parmaklarına kurban olurum gerçekten. O defteri yazan.
Ya ben daha çok şey yapacaktım ama zamanım yoktu. Harçlığımı biriktire biriktire yaptırdım onları ben sana. Bu kadar oldu vallahi, daha güzelini yapacaktım ama bu kadar yemin ederim.
Teşekkür ederim. Gerçekten ben çok duygulandım şu an. Asıl ben ağlayacağım.
Kuzenim de çok yardımcı oldu bu konuda. Hani ailem de bilmiyordu. Çok zor şey. Bir de o kargo hani adres daire yanlıştı. Kargoyla Kayla abla yardımcı oldu. Çok şey oldu ama yaptım yani. Sonunda o hediye sana ulaştı. Bu kadar. <laughs>
Teşekkür ederim çok. Ay şu an ne desem bilemedim. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum Vildan.
Ben de seni çok seviyorum Buse abla.
Aa, ben size demiştim bir şey almayın kendiniz hazırlayın diye ya. Keşke para vermeseydin, harçlıklarını harcamasaydın.
Buse abla ben çalışıyorum. Ay, zamanım yoktu. Hani akşamları gelip evde sana o kutuyu yapmaya çalıştım. Hatta videoda yaptım sana. TikTok'a atamadım. Yani numaram belki şey olur diye gönderemiyorum herhalde sana. Ama Kayla ablayı gönderirim. O da sana gönderir olur mu? Videoyu da izlersin.
Onun bende numaram yok ki onun.
Instagram'dan göndereceğim.
Yani o bana ulaşamaz. Nereden göndersin o bana?
Ha, o zaman
Bana atsın Instagram'dan.
Ben sana ulaşacağım, tamam mı? WhatsApp'tan falan bir şekilde.
gerçekten mi?
Bir bakalım, bir ajansından izin alayım, ulaşırım.
Ben senin numaranı kimseye vermem. Bir de sana kısaca bir şey anlatabilir miyim?
Evet.
Şimdi ben Enes abiler Esenyurt'ta oturuyor değil mi?
Evet, ben canlı yayındayım bu arada, ona göre. <laughs>
Tamam o zaman ben sana daha sonra anlatırım bunu.
Söyle, anlat anlat, bir şey olmaz.
Şimdi Enes abilerin evine gittim bir gece. Saat 12'de sen de o sıra karantinadaydın Buse abla.
Hı hı.
Ben Enes abi kendi numarasını bana verdi. Ben gittim onun yanına ağladım dedim Buse ablanın numarasını bana ver lütfen diye. Ondan sonra o da numarasını verdi ama hani bana dedi ki ben bizzat Buse'yle kendisini görüştüreceğim dedi ama bir daha aramadı. Hani ben sana ulaşmak için çok emek verdim, çok şey yaptım ama en sonunda ulaştım yani Buse abla gerçekten.
Aşkım unutmuştur o da ya. Bilerek yapmamıştır.
Ben de öyle düşünüyorum. Annem de burada bu arada selamları var.
Aleykümselam, annenin de ellerinden öpüyorum. Seni seviyorum şimdi, tamam mı?
Tamam, sen kapat canlı yayına devam et. Ben de seni izliyorum zaten.
Tamamdır, hadi bay bay.
Öpüyorum, bay bay. Seni çok seviyorum Korkmaz.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Numarası gözük.
Onun numarasını bizi karşılarız, değiştirmesin o zaman gözüktüyse. Özür dilerim, bilerek göstermedim. Lütfen yaymayın eğer gözüktüyse arkadaşlar. Lütfen rahatsız etmeyin. Ben adresimi Zoom'da verdim. Hatta bizzat kendim dedim ki kimse para harcayıp hediye almasın. Hazırlamak isterseniz hazırlayın. Ben bugüne kadar hiç hediye kabul etmemiştim. İlk defa kabul ettim.
Ne ya?
Bu diğer hediye boş ver ya, konuşuyor. Kendisi her şeyi çok iyi biliyor ya.
Bir tane ayıcık, bir tane de kutucuk da burada. Bileklik böyle. Bunları da buraya koyalım. Bir tane de şöyle büyük bir şey var.
Aynı kişiden mi bu?
Hayır, bu farklı bir kişiden de yazmıyor.
Portre.
Sanmıyorum, burada bir şey var.
Portre bence. Resim tablo gibi bir şey göndermiş galiba. Aynı kişiden.
Bir tane de böyle bileklik var. Evet, hepsi aynı kişiden.
Önünde bir şey yazıyor. Ne yazmış?
Hatice Ertüngü.
Hatice Ertingi mi Ertüngü?
Öyle bir şey bakalım. Ne yazıyorlar ki öyle?
Bilmiyorum ki. Dikkatimi çekenlere bakıyor. <laughs> Zoom şifreni sormuş.
Zoom şifresini ben bilmiyorum. Ben Zoom'a dair hiçbir şey bilmiyorum ki. Bana link attı kızlar. Oradan girdim hemen. Ama ben ağlarım.
Oy. Dur ben tutayım.
Çıkmıyor oğlum.
Ben buradan tutayım, sen oradan tut. Çek. Ya. Oy. Team Rest kızlarından. Tablo Team Rest kızlarından oluştu. İyi ki doğdun, iyi ki varsın prenses. Okuyayım mı yazıyı?
Bir şey diyeyim mi? <clears throat> Gerçekten. En güzel gacaların bende olduğuna size bir kanıtım bakın bu. Bu bir. Dur netlesin. Bu iki. Şunlara bir bak. Şunlara harbi bir bak.
Yazıyı okuyorum bak. Ay çok güzel yazmışlar.
Bak bak bak.
Hii.
Şu güzelliklere bak.
Bu not çok şey. Bu da numarasını bırakmış. Okuyayım mı?
Dur ben okuyayım. Allah aşkına böyle okuyayım, sen okurken anlamam.
İstersen sesli okuma.
Niye? Öncelikle yazım için özür dilerim. Biraz kötü çünkü.
Bir dakika dur.
Minik patatesimiz Buse Timras olarak seni çok seviyoruz. Merak etme, küçüklerim bana emanet. Onlara da ablalık yapıyorum. Ben 21 yaşındayım ve seni sevip değer veriyorum. Hayatımda bildiğim zorlukları ben de yaşadım. Küçük yaşta evlendirildim. Çok küçük yaşta
Şuradan devam et.
Seni ilk tanıdığımda 200 kaydın. İnşallah seni bir gün real olarak da tanıyabilirim. Bir gün mutlaka Aydın'a bekliyorum ve son olarak sen benim idolümsün. Hayallerin peşinden gitmeyi bana öğretiyorsun. Belki seneye İstanbul'a taşınmak olan hayallerimi de yaşarım. Timras kızlarından kucak dolusu sevgiler.
Arayayım mı?
Arasana bunda.
Ver.
Arkada da numara var.
Arkada numara yok.
Buse Korkmaz'a özel bir not. Tablo Timras kızlarından oluştu. İyi ki varsın prenses.
Bakayım.
Alo.
Ne haber Hatice?
İyiyim Buse, sen nasılsın?
İyi ben de. Şimdi notunu gördüm. Birazcık duygulandım da. Teşekkür ederim hediyeniz için.
Ben de çok duygulandım. Az önce yayını izliyordum.
Hı hı.
Ay seninle tanıştığım için o kadar mutluyum ki. Öncelikle kızlardan sana selam getirdim. Hepsi seni gerçekten çok seviyorlar. Ve ben de gerçekten hani seni çok seviyorum. İdolümsün dediğim gibi. İnşallah bir gün seni tanıma şansına da ulaşırız.
Ha, ben bunu normal aradım sanırım.
İnşallah gerçekten tanışırız. Bu arada yazdığın şeyi okudum.
Hı hı.
Bence güçlü olmalısın çünkü seni senden başkası sevmiyor. Sen de bunun farkındasın.
Biliyorum.
Ağlamanı istemem. Teşekkür ederim hediyeniz için. Hepiniz aşırı aşırı güzelsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Benden de büyüksün.
Biz de seni çok seviyoruz. Ben şu an çalışıyorum mesela. Ona rağmen senin için bir fanlık yapıyorum. Senin için de çok uğraşıyorum.
Yok. Fanlık yapmıyorsun. Sen bana ablalık yap. Benden de büyüksün çünkü. Benden daha çok şey yaşayıp görmüşsün zaten.
Hı hı.
Teşekkür ederim hediyeniz için. Hepinizi çok seviyorum.
Biz sana çok teşekkür ederiz. İyi ki hayatımızdasın. İyi ki bizim küçük patatesimizsin.
Ben ağlayacağım.
E sen ağlama. Sen ağladın, biz hiç dayanamıyoruz.
<laughs>
Buse, diğer Buse'yi de çok seviyorum bu arada.
O da yanımda. Onun numarası zaten ya. Ben yayındayım ve kendimden arayamıyorum.
Ben de seni seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum bana güvenip beni aradığınız için. Gerçekten çok değerlisiniz.
Teşekkür ederiz.
Sen de öylesin.
İyi yayınlar o zaman. Ben yayın izlemeye devam edeyim.
Tamam, öpüyorum seni çok.
Aşkım numarayı kimseye verme.
Hayır, benden asla öyle bir şey söz konusu olmaz. Hatta Buse ilk gruba girdi. Ben çok reddettim. Girmesin sakın, numarası yayılacak diye ama maalesef.
Yayıldı.
Evet.
Tamam sana.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Gerçekten o kalplerinize kurban olurum ya.
<laughs> Adem de yukarıda ağlar.
Şu çıkıyor ikide bir ya.
<laughs> Hadi oğlum sakin dur.
Çok kötü oldum ya gerçekten. Ben asla hediye kabul etmiyordum. Yani galiba bence hediye kabul etmek yine hoş bir şey değil ama bu notlarınızı okumak için değer. Çünkü ben az önce bir BKFC kızını tanıdım. Hayatını okudum az önce onun. Hayatından bir kısmını. Ve benden büyük bir insan beni körü körüne sevip benim için destek hesabı açacak kadar beni gerçekten seviyorsa demek ki ben size olan sevgimi, saygımı, ilgimi size sonuna kadar gerçekten hissettirebilmişimdir. Size aşırı değer veriyorum hepinize. Benim ailemden olmayanlara da çok değer veriyorum. Çünkü siz küçücük çocuksunuz. Çoğunuz çocuksunuz. Ve hepinizin duyguları çok fazla saf. Ben bazen böyle yayında birini sevmediğimi dile getiriyorsam onun bir yanlışını gördüğüm için ve sizi yanlış şekilde yönlendirdiğine emin olduğum için belki de bunları yapıyorumdur. Biraz bu yüzden şey yapın. Bak mesela geri zekalının biri hala Cemre'nin üstünün aynısı deyip duruyor ben bunu anlatmama rağmen. O yüzden bu konuları geçiyorum şu an, hiçbir şey anlatmayacağım. Mor şampuanı kullanmayacağım. Sen yazdığın için kullanmayacağım.
Ama hepinizin emeği ve desteği için teşekkür ederim. Çünkü beni siz getirdiniz. Bu kadar yükseğe siz çıkardınız. En dibe de siz götürürsünüz. Bunu sakın unutmayın. TikTok'taki gördüğünüz herkes siz var olduğunuz için var. Bir insanın bir videosunu beğenmeseniz o insan sabaha kadar uyuyamaz. Bugün videom bu kadar beğeni aldı diye. O yüzden bana bazen yazıyorsunuz ya gücünün farkına var diye. Güçlü olan ben değilim, benim ailem dediğimiz gibi. Herkes der yani ben güçlü değilim, ailem daha güçlü diye. Siz gücünüzün farkına varın. Hepinize emekler için çok teşekkür ederim. Bu kadar kargonuz ulaştı elime. Daha gerisi gelmedi henüz. Saç rengimin yakışmadığını biliyorum, boyatacağım. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Bugün video gelmeyebilir. Ablamlar geldi. <laughs> Taşınıyorum da yine. Hediyelerinizi açmak için yayın açmıştım. Hepinizi öpüyorum. Seviyorum. Bu kadardı kargolarım. Makarnayı da senin için hediye göndermişler. Bilmem, haberim yok daha. <coughs>